Bu ne lan dedim bu? Ara. Sorry dedi be. Bugün Matador kaybetti. Kerimcan <laughs> yüzünden niye kaptanlık vazifanlığını takmasın? Manyak mısın? Şaşırdın <laughs> mı? Soyadı da enteresan, büyük hacı. takımlarda oynamak Aa, zordur. Büyük Aşınmasın takım kaptanlığı. <laughs> <Aşınma> ama. <laughs> Kaşınma bir dakika. Soyadı enteresan çocuğun. Yani. E, ne enteresan soyadı. Seninle alakalı ya, değil ki soyadının. Benziyor. aynı, aynı yani. Benziyor değil aynı soyad. <laughs> ay, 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 ay. Benziyor. aynı diyorum. O benziyor diyor. Insan diyor. Ya, ben ya. bir şey demiyorum. Soyad tutar. Abi, Abi soyadı tutsana olacak. Ne olacak çocukta? Sen istiyorsun ki, ya? ki yani? Neye ilgi istiyorsun Şimdi... sen? <gülüyor> <gülüyor> tamam. yasak masak yok. Bunlar deli diye bizi serbest bıraktılar. Bu akşam başım yükte uyuyacağım. Başı akşam Başı büyük. Kartal, kartal, <laughs> Semt ulan. Semt. Semt ona. Arkadaşlar, şey var, Arkadaşlar bak temin ki ilk baştan o senaryoydu da bu değil bu ciddi oldu. Abi. Allah belanı versin. Bir anlatacaksın? <laughs> Allah belanı versin. Hadi hakim ol ya. Bırak Elif anlatsın. ya Bir <laughs> daha göster! Oğlum bir ya, ya, <laughs> yanlış anlar.